Üstad Hazretleri bir yerden misal veriyor. Diyor nasıl ki bir çekirdekten semeredar meyve ağacına kadar mertebeler varsa, değil mi? Her çekirdek bir ağacı hamiledir ama semeredar bir ağaçla çekirdek arasında da fark vardır. Her bir her birimizin namazı çekirdek gibidir ama o çekirdeğin çatlaması kıymetdardır. Her çekirdek bir ağacı hamiledir ama semeredar bir ağaçla çekirdek arasında fark vardır. İşte kimimizin namazı çekirdek gibi, kimimizinki fidan gibi, kimimizin semeredar bir ağaç gibi. Dolayısıyla namaz çekirdeğini çatlatmak ehemmiyetlidir. Nasıl bir çekirdeğin çatlaması için maddi şartlar lazımsa, mesela bir çekirdeği toprak altına ekersiniz, sularsınız, ziyalandırırsınız, maddi bütün şartları yerine getirirsiniz. Maddi şartlar yerine geldiği zaman o çekirdek çatlar, o küçük çekirdekten on ton elma alırsınız. Aynen öyle de Üstad diyor, namaz bir çekirdektir. O namaz çekirdeğinin çatlaması için de manevi şartlar bir araya getirilirse, şu dünya toprağı altında imanın suyuyla, İslamiyet ziyasıyla ziyalandırılırsa, tefekkürle beslenirse ilahir, o namaz çekirdeği çatlar. Ve insan o namaz çekirdeğinden semerdar ve ağaca inkılap ederse, o namaz çekirdeğinden öyle istifade eder. Mesela sahabeler bahsinde var. Diyor ki ben bir zaman sahabelerin tarz telakkisine yakın Sübhane Rabbiyel Ala dedim namazda. Sahabelerin tarz telakkisine yakın, sahabeler gibi de değil. Sahabelerin tarz telakkisine yakın bir surette Sübhane Rabbiyel Ala dedim. Keşke bir tek namazı öyle muvaffak olsaydım, bir sene nafile namazdan iyiydi diyor. Namazdan öyle bir lezzet aldım diyor. Sebebini anlatırken de çünkü sahabeler namazdaki kelimat-ı mübarekeyi söyledikleri zaman bütün mana tabakatını nüfuz ederek söylerlerdi diyor. Mesela namazın her tarafında şu üç kelime var. İşte tekbirle başlıyoruz. Subhanallah'la devam ediyoruz. Elhamdülillah'la namazı idame ediyoruz. Rüküye gidiyoruz. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Azim kalkıyoruz tekbir. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber namazın her tarafında var. Çünkü bu manalar namazın çekirdekleri gibi. Namazdan sonra da namazın manasını tekit ve takviye etmek için, yani ben namazda ne dedim, namazda hangi manaları tefekkür ettim manasını tekrar hatırlamak için namazdan sonra bu kelimat-ı mübareke otuz üçer defa daha tekrar edilir. Namazdaki manaları tekit ve takviye etmesi için o manalar tekrar tefekkür edilsin diye namazdan sonra bu kelimeler otuz üç defa üstadımız diyor daha çekilir. Çekilme sebebi namazın içerisindeki manaları tekrar hatırlamak. Mesela namazın manası diyor Cenab-ı Hakk'ı tesbihtir, tazimdir, şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmektir. Mesela Subhanallah bir çekirdektir. Ama Subhanallah'ın içerisinde nasıl bir çekirdeğin içerisinde orman gizli olduğu gibi Subhanallah'ın içerisinde de üstadımız da ifade ediyor, orman gibi manalar gizlidir. Mesela diyor işte Subhanallah, Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir demek diyor. Ama eğer siz namazda şu manayı tefekkür edebilirseniz, tabi diyor Namazda bu manalar kasten hatıra getirilmemeli. Diyor namazı unutturur. Sen zaten o makama gelirsen o manalar gelir. Hangi manalar? Subhanallah nedir? Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Yani Allah ganidir, fakirlikten münezzehtir. Kadirdir, aczden münezzehtir. Allah hakimdir, abes iş yapmaktan münezzehtir. Allah kadirdir, aczden münezzehtir. Allah güzeldir, çirkinlikten münezzehtir. İlahir. Ağzına kadar mana dolu bu kelime. Şimdi bu kelimenin hakikatini anlamak için diyor başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal, kudretli, gücü her şeye yeten zatın harika işlerine bak. Mesela yıldızları odunsuz, kömürsüz yandırmasına bak. Birbirine çarptırmadan fevkal halk gezdirmesine bak. Her gün güneşin yanmasının devamı için küre arzın denizleri kadar gaz yağı, dağları kadar kömür ve bin küre arz kadar odun yığınları lazım ki o güneş sönmesin. Şimdi onu ve onun gibi ulvi yıldızları birbirine çarptırmadan gezdiren, değil mi? Hepsinin gaz yağı, odunu, kömürü neyse hepsini veren Allah. Bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Allah kadirdir. Bütün kainat Cenab-ı Hakk'ın kabzayı tasarrufundadır. Bütün kainat bir sayfa gibi Cenab-ı Hakk'ın her an nazarındadır. Bir an olsun şu kainattan nispeti kayyumiyet kesilse, yani mesela ben şimdi elime iki tane şöyle sürahi alsam, işte beş dakika, on dakika, bir saat, iki saat, üç saat, beş saat, bir gün en fazla dururum. Bir gaflet anımda sürahiyle elimin irtibatı kesilir kesilmez sürahi tuzla buz olur. Bütün yıldızları semada direksiz durduran Allah'tır. Hepsini birbirine çarptırmadan gezdiren Allah'tır. Bir an olsun nispeti kayyumiyet kesilse diyor Cenab-ı Hakk'ın kayyum ismi, her şeyi kıyam veren, bütün kainatı ayakta tutan Cenab-ı Hak'tır. Nasıl şu elektrik bir an o kayyumiyet, yani bir an o irtibat kesilse burası karanlıkta kalırsa, bir an olsun nispeti kayyumiyet kesilirse diyor, ecramlar dalgalanır. Nihayetsiz fezai alemde o azim küreler birbirine çarparak, dağlar uçarak, denizler yanarak yeryüzü dümdüz olur. Bütün kainatı direksiz ayakta durduran Allah'tır. Bütün yıldızları birbirine çarptırmadan gezdiren Allah'tır. Bütün mahlukatın ihtiyacını gören Allah'tır. Her şeye gücü yeten Allah'tır. Alem-i ervah, alem sadece bu kainattan, şu kainatın maddi cesedinden ibaret değil. Alem-i ervah, alem misal, alem berzah, alem şehadet gibi on sekiz bin alemde olan bütün fail, fiillerin faili Allah'tır. İşte öyle bir Allah kadirdir, aczden münezzehtir, ganidir, fakirlikten münezzehtir, hakimdir, abes iş yapmaktan münezzehtir, güzeldir, çirkinlikten münezzehtir. Subhanallah, Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir de, sonra öyle bir Allah'ın karşısında kendini secdeye at diyor. Cenab-ı Hak bu manaları tefekkür etmeyi bize nasip etsin yani.